Asansör ve merdiven kovaları bizim yapımızın aynı zamanda yatay stabilitesi sağlayan ana elemanları.
Evet.
Sürekli düzey yüksek çerçeveler bunlar.
Evet.
Başkanım dört küsüre yedi küsür gelse yirmi sekizin üzerinde.
Evet.
Allah Allah. Evet.
Dolabımız var.
Tesisatlarımız.
Ondan sonra her şeyimiz hazır durumda. Kombimiz var arkadaşımızın arkasında.
Evet.
Böyle her katta bu, bu şekilde bir alanımız var.
Anladım. Gayet güzel.
Dört tane daire var bu şekilde başkanım.
Allah. Bir katlı yapılarda bir tek asansör var. Bir oturabileceği e, şeyler, mekanlar oluşuyor.
İnşallah.
Onu şimdi vincine kaldıracak.
Türkiye'de e, ilk defa uygulanan çelik modüler yapı sistemiyle gerçekleştiriliyor. Bunların e, tasarımı ve ön üretimleri e, bizim Çerkezköy'deki tesisimizde gerçekleştiriliyor. Geriye kalan tüm bileşenlerinin montajı için ise Malatya'da bir tesis kurmuş bulunmaktayız. E, artık e, bir ay sonra anahtarlarını teslim edeceğiz e, hak sahiplerine. E, şu an için e, yapımız yüzde seksen seviyesinde. E, Türkiye'de bir ilk Malatya'da gerçekleşiyor. Çok teşekkür ederiz.
altı Şubat depremlerinden sonra Malatya'da ve on bir ilde büyük yıkımlar oldu. Malatya'mızı, Yeşilyurt'umuzu yeniden imar ve inşa etmek için tüm kurumlarımızla beraber eşgüdüm halinde çalışmaktayız. Bugün de şehrimizde yapılan ilk defa bir çelik yapı var. Hatta Türkiye'de ilk defa beş katlı bir yerinde görmek için İmar Müdürlüğü'ndeki teknik arkadaşlarımızla beraber saha ziyaretinde bulunduk. Ee, insanlarımızın daha güvenli, daha nitelikli e, yapılarda ve konforlu yapılarda yaşamalarına destek olacak bu yapı malzemesinin üretimini, konut üretimini burada görmüş olduk. Burada tüm yapıları, malzemeleri Malatya'da üretiyorlar. Bu da ayrıca Malatya esnafımıza, Malatya insanına büyük bir katkısı oluyor. Ee, bizi bu konuda aydınlatan arkadaşlarımıza sağ olsunlar, var olsunlar. Yukarıya sen yedi metreye gördün mü?